Herkes Pazarcık'ı merak ediyor. Sizden önce Mersin'den arayan bir vatandaş vardı. Pazarcık'a ulaşamıyoruz, yakınlarım var diye.
Pazarcık'a gittik. Kötüydü yani, gece yarısı oradaydık.
Evet.
Ee, bir enkazın altında e, on kişi kurtarmışlar. dört kişi kendisi çıkmış. üç e, ceset çıkartmışlar. Daha yirmi kişi olduğu tahmin ediliyordu bir binanın altında. Yani ben size gözlemlerimi şöyle anlatayım.
Lütfen.
Biz yirmi dört saattir yoldayız. Daha hiç uyumadık. Arkadaşımız da yirmi saattir araba kullanıyor.
Evet.
Ee, daha gözümüzü kırpmadık. Bir arabayla. Ee, bir, yollarla ilgili çok ciddi sıkıntı var. Yollar çatlamış.
Allah Allah.
Evet. E, böyle kabarmış yollar. Ee, Birincisi benzin istasyonlarında su yok. Benzin yok. Kuyruklar vardı. Biz zor bela bulduk yani.
Evet.
Bir başkası iletişim yok. Telefon, internet çekmiyor. Ya bir çekiyor, bir çekmiyor. Ben iki saattir size çeken bir yer aramaya çalışıyorum. Şimdi buldum yani.
Evet, sağ olun. Evet.
Ee, çadır yok. Bir tane çadır görmedim daha. Tek bir çadır görmedim. Çadır yok, çorba yok. Isı yok. Millet enkazdaki mobilyaları yakıp ısınıyorlar.
Yapmayın ya.
Yüzlerce söylenenlerin hepsi palavra. Ben bunları siyaset için söylemiyorum. Aman ha, sakın kimse yanlış anlamasın. İçim yandığı için söylüyorum. Ve gerçekleri anlatmak istediğim, medyanın haline de güvenmediğim için bizzat kendim göreyim dedim.
Evet.
Arkadaşlarımla birlikte buradayız. Yanıma kameramanımı bile almadım.
Evet.
Fotoğrafçımı bile almadım.
Evet.
Cep telefonlarıyla çekiyor arkadaşlar. Aman görüntü hoş şey olmasın diye. Otobüsümüze doldurduk battaniyelerimizi, suyumuzu. Çıktık yol. yirmi dört saattir burada anlatmaya çalışıyoruz. Bakın, bir organizasyon eksikliği var. Şu anda e, şeyde e, Nurdağ'ın orada kilometrelerce yardım kuyruğu var. Tıkanmış. Tıkanmış yani. Her bir tarafta bir organizasyonsuzluk var. Ha, canla başla çalışan ekipler var mı? Var. Tabii ki onların hakkını teslim edeyim. Aman sakın onları hiç incitmek istemem. Ama yani bir tane çadır kurulmaz mı? Cesetler vardı.
Ay.
Yani şeyde e, ünlü bir caddesidir Kahramanmaraş'ın, Trabzon Caddesi'dir. Orada on dört on beş yaşında bir kız çocuğunun cesedi. Bu nedir dedim. Dediler ki dört beş saat önce bu enkazdan çıktı. Burada kaldırımda can verdi. Üstüne örtmüşler bir örtü, orada duruyordu. yüz metre ileride bir ceset daha.
Ay Allah'ım ya.
Yani bunların fotoğrafları elimde benim. Yani siyaset, politika yap. Ne politikası kardeşim? İnsanlık dramı yaşanıyor. Yani bir ulusal seferberlik ilan edilmelidir. Öyle rakamlar iki bin, üç bin mi kandırıyor bunlar ya? Biz ya bu ülkede cahil cühela insan değiliz biz ya. Kimi kandırıyor bunlar? Kendilerini ne zannediyor bunlar ya?
Ya ben bunu bakın yıllardır bu ülkeye hemen reddediyordum. Bunu hep söylüyorduk. Yani burada burada çok çok ciddi problemler var.
Duyabilir.
Çok ciddi problem.
Yani
Tahminlerin ötesinde burası.
yani otuz saattir iletiş.
Ulusal seferberlik ilan edilmelidir.
Evet.
Şu anda şu anda bir keşmekeş bir yapı var. Yani artık olağanüstü hal mi ilan edilecek? Ulusal seferberlik günlerinde asker yok, asker yok ya, asker kışladan çıkmalı. Darbe yapmak için mi çıkacaklar kışladan? Böyle bir günde çıkmıyorlarsa ne zaman çıkacaklar? Yardım etmeliler insanlara. Enkazların başına gitme. Az önce az önce bir şehrin dışında bir ev yıkılmış, durdum.
Evet.
Tek başına bir adamcağız. Tek başına. Kim var altta dedim. Babam var dedim. Babam var dedim. Tek kimse, kimsesi yok ya. Devlet yok. Kimse yok. Tek başına bir adam. Bunları duyurmak için buradayız.
Evet.
Yani e, amacımız vallahi siyaset yapmak değil ya. İnsanlık dramı işleniyor burada ya. Tahminlerin çok ötesinde Fatih Bey. Çok ötesinde.
Anladım. Tahmin edebiliyorum. Hat, Hatay ha, tabii.
Ben bu kadar söyleyeceğim. Telefonumu hazır çeken bir yerdeyim.
Ta, tabii tabii tabii.
Ailemi de aramak istiyorum. Onun için hoşça kalın.
Tamam. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize dikkat edin. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Ee, ve e, Muharrem İnce e, az önce bu bağlantıyı gerçekleştirdik. Şimdi bitti. O, o bölgede yaşananları anlatıyor ki e, yani organizasyon yok diyor. Devlet yok burada diyor. Bir keşmekeşlikten bahsediyor. E, yapmış olduğu da bu e, maalesef e, e, ve e, böyle bir durum içerisinde e, bize gördüklerini anlatmaya çalıştı. Yollardaki cesetlerden bahsetti e, ve en önemli sözlerinden bir tanesi bir insanlık dramı yaşanıyor dedi. Siz bakmayın, siz bakmayın Maliye Bakanı'nın Urfa'da söylediklerine. E, Urfa'da her şey güzel, çorba kaynıyor, şudur budur. Ama işte bakın o bölgeye giden daha Maliye Bakanı Pazarcık'a gitmedi. Daha Maliye Bakanı belki Kahramanmaraş'a gitmedi. E, orada kendisine gelen e, mesajları veya kendisine gelen bilgileri paylaşıyor. Bu arada ben tekrar bir gruba bağlanmaya çalışıyorum. Şimdi bağlandım. Heh, arkadaşlar da şu anda duyuracak, duyacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, tamam. E, e, şey yapıyorum. Muharrem İnce ile e, neler söylediğini biraz daha özetledikten sonra e, tekrar e, bizi Eskişehir'de bekleyen Mehmet Bey'e gideceğiz. Can Bey'le gideceğiz. Urfa, özür dilerim. Şanlıurfa'da bekleyen Mehmet Bey'e gideceğiz. Şimdi e, Muharrem İnce e, arkadaşlarıyla birlikte önce Pazarcık'a gidiyor. Pazarcık'ın durumunu anlattı. Çok kötü dedi. Yani Anlatabilecek bir şey yok. Enkazların e, kaldıran yurttaşlar dedi. Yani bir evi işte bir evin üstünde üç kişi, bir evin üstünde beş kişi. Yani devleti orada göremiyorsunuz. Muharrem Bey'in söylediğinden e, anladığımız. Ardından Maraş'a gitti. Maraş'taki durumu özetledi. İnsanlar sokaklarda ve insanlık dramı yaşanıyor dedi. Bir seferberliğin ilan edilmesi gerekiyor dedi. Ve o seferberliğin gerçekten e, ilan edilmesi gerekiyor. Olağanüstü halse, olağanüstü hal veya afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyorsa daha hala bunu bile ilan etmediler. İlan edemiyoruz. Bunu bile ilan edemiyoruz. Ve devletin e, ve yöneticilerin ne kadar hazırlıksız bu depreme yakalandığının bir göstergesi. Bir kere dedi iletişim kuramıyorsunuz. Hiçbir şekilde doğru dürüst ve e, internet bağlantısı zaten kuramıyorsunuz dedi. Bunu da gerçekleştiremiyorsunuz dedi. E, bir şekilde e, bulunduğunuz yerde eğer çekiyorsa konuşabiliyorsunuz. Yolların e, zarar gördüğünü, karayollarının o çok övünülen karayolları var ya, hani biz şu kadar kilometre yaptık, bu kadar kilometre, onu yaptık, bunu yaptık, şöyle yaptık denilen o karayollarının nasıl kabardığını anlattı. Yani hem iletişim doğru dürüst yok, ulaşım da doğru dürüst sağlanamıyor. Çünkü karayollarında, bazı karayollarında hasarlar olduğunu görüyoruz. Ve onu e, biz e, dün ve ki yayınlarımızda gerek fotoğraflarla gerek görüntülerle anlatmaya çalıştık size. Ee, insanlar mesela Murat Ağırel e, sabah ba- ilk bağlantımızı gerçekleştirdiğimizde otoyolu kullanamıyorum. Çünkü viyadükler e, çalışmıyor demişti. İşte o yollardan bir tanesi <laughs> bakın yani bu nasıl bir şeydir ya, bu nasıl yapılabilir? E, geleceğim, Mehmet'e de gideceğim. Bu da işte son karayolunun görüntüsü. E, görüntü bu. Yani karayollarımızın hali de bu. İletişim bozuk, ulaşım bozuk.